Al tamam.
Görüşebilir miyim?
Görüşürüz.
Bunu çekmiyormuş telefonu.
Yok, şeye girdim orada çekmedi herhalde diyor.
Yok problem yok. Zafer problem yok değil mi?
He? Yok yok, bir şey yok. Bir işlemi yapamamış onun için.
Tamam.
Hocam oyuncu değişikliği Zeki Kaan. Gel hocaya, ver hocaya.
Gel oğlum gel Kaan. Hemen yağmurluğunu giy koş. Oğlum gel gel. Gidin yağmurluklarınızı giyin.
Tamam be Furkan, alırım şimdi oyundan seni. Konuşacağız.
Ha, onlar.
Oğlum pas yap, atma be. At. Furkan, pas yapın. Sadece pas yapın oğlum.
Ya tam dayaklık sopalık be. Şey değil. İş değil yani.
Pas yap, pas yap. 5'e 2 oynar gibi. Pas yap, çevir oyna içe, he. Yap geri. Ulan Hasan, ulan Hasan. Aldığıma pişman ediyorsun beni ha. Daha ilk topunda şutu düştü bir kere.
Tam orada sağlamak şunda mesela burada şey yok.
Ya pas yap. Çok mecbur kalırsan kal. Hadi. Tamam git şimdi git geri. Pas yap. Geriye. Lan geriye, geriye dön, geriye. He. Geriye pas yap. Geri geriye. Lan Hasan kafanı kaldır adam. Yap pas. Yap pas, evet. Tamam. Vakti doldur.
Hasan atma.
Tamam Hasan. Pas yap. Pas yap, geriye çek. He.
Yağız'a Yağız'a.
Pas yap. Ayağa oyna, ayağa pas. Ver al, ver al.
Gol atmak yasak.
Hadi tebrik et, tamam gel. Yağmurluklarınızı alın. Topları al.
Zafer.
Topu al oğlum.